Getir oğlum, sana bir şeyler anlatacağız şimdi, gel.
Otur Tosun, otur. Şimdi Tosun'um, biz senin kavurmaları yemesine yedik de gel gör ki hepimiz öleceğiz.
Bu benim kavurmamı geri getirecek mi?
Ya Tosun, öleceğiz diyor, zehirlendik. Hastaneye götürüp midemizi yıkadılar.
Aman hafile, ele soğuk. 3 günümüz kaldı.
Yemin edin. Ölümü gör deyin.
Merak etme, göreceksin zaten.
Yalan söylüyorsunuz değil mi? Şaka yaptık deyin ne olur.
Keşke öyle olsaydı be Tosun'um.
Ferit de duydu. Sor istersen paşam.
Doğru mu Ferit?
Ne doğru mu?
3 gün içinde ölecekler mi?
Ha evet ölüyorlar. Yazık. Pazartesiye falan helvalarını yeriz.
Ne diyor bunlar ya?
Ya saçmalıyorlar işte, bilmiyor musun yani?
Ha. Ölüyorsunuz evet.
Vay benim bahtsız kardeşlerim. Siz yokken ben ne yaparım? Jumbo. Azam. Kartopu. Vedat'ım.
Hadi bakayım beyler. Kalkın artık be ya, sabah oldu. Cumbo. Cemal. Cemal. Ya hadi bakayım ya. Astik damlar birazdan. Vedat. Vedat hadi ya. Hadi.
Aman. Ölmüş eşek kurttan korkar mı hiç kardeşim be?
Ya öyle demeyesiniz be ya. Zaten şunun şurasında 3 günlük ömrümüz kaldı. Onu da yatarak mı geçireceğiz be ya?
Doğru söylüyorsun. 3 gün sonra bol bol uyuyacağız zaten. Neyse ben gideyim annemle bir konuşayım. Küs küs gitmeyelim öbür tarafa.
Hadi.
Vedat, dur ben de evi arayacağım ya. Daha sonrasında yer içer, keyfimize bakarız anasını satayım.
Oğlum benim yapacak daha ne kadar çok işim vardı ya. Hangi birini yetiştireceğim ben şimdi?
Ya benim içimde hiçbir şey yapmak gelmiyor be ya.
He, ben de müjdeyle nişanı bozayım da dul kalmasın.
Vallahi ben de çatlayıncaya kadar yiyeceğim. Madem öleceğim, çatlayarak öleyim anasını satayım.
Ulan ölüyoruz be ya. Çüş, hala bir yemek.
Ne yapayım? Kefenin cebi yok da midesi mi var sanki? O kadar zulaladığım kayıntıyı ne yapacağım? En iyisi parti vereyim de yedireyim millete. Nasıl fikir? Oh.
Hiç olmazsa aşık olsaydım be kardeşim. Aşkı tattım, aşkı yaşadım deseydim.
Abi o senin anlattığın Alaman İsveçli gacılar vardı ya, onlar neydi peki?
Oğlum, onların hepsi gelip geçici heveslerdi. Ah be, yaşandı bitti. İnsan yolun sonuna gelince anlıyormuş demek ki.
Şş, bana bakın, partiye isim de buldum ha. Ölümü Öp Partisi. Nasıl?
Çok güzel.
Cülcül öldüreceğim ulan bizim uşağım.
Hadi abi gidip eğlenelim.
Ha vallahi hadi yürüyün la.
Hadi.
Siz gidin, ben şu koğuşu temizliği vereyim, gelirim yanınıza.
Ya ne koğuş temizliği oğlum? Manyak mısın sen ya?
Uşağım hep beraber ölmeyeyim miyim? Sen vaz mı geçtin yoksa?
Ya Laz abim, şimdi yarın öbür gün hoca cemaati toplayıp da merhumu nasıl bilirdiniz diye sorduğunda arkamızdan iyi pis bilirdik, iğrençti derlerse.
Ha, tabii tabii.
Ha.
Ya hadi yürü bakayım.
Şu hediye alma işinden de her zaman sıkılmışımdır ha.
Sorma ya.
Bu nasıl?
Ne bu şimdi ya? Ne demeye getiriyorsun yani sen şimdi kıza?
Nasıl yani?
Böyle bir şeyler falan. Ya yuh ya. Sende de hiç nezaket yok be abicim ya.
Aman.
Şşş. Böyle bir şey al kıza. Meleğim de. Sen de bağırsan da çağırsan da de. Bana müzik gibi geliyor de. Al bunu ver. Senin borun ötsün.
<laughs> Hastasınız ha.
<laughs> Öyle tabii oğlum. Şşş. Sen bir dene. Bak o zaman nasıl yumuşayacak. Tabii oğlum. Sarılırsın. Kolu falan atarsın. Baktın. Aa, aa. Liz. Liz. Merhaba Liz. Ne haber?
Ben iyi. Ya siz?
Ne olsun? Hediye bakıyorduk biz de.
Ben de bakıyorum. My family için.
Ha, değil mi? Yolculuk ne zaman?
Gelecek cuma gidiyor ben.
Liz, peki yani Hamza ile son bir kez konuşmayacak mısın?
Hamza yok artık. Ben Hamza adı duymak istemiyor. Yok. Never.
Anneciğim. Benim anneciğim Vedat. Anne nasıl aramam seni? Yarın anneler günü. Yani şu olanları unutamaz mıyız? Hepsi geldi geçti işte. Anne. Ben seni üzdüğüm için çok özür dilerim. Hepsi saçma sapan şeylerdi.
Ben de seni çok seviyorum anne. Yok. Anne bir şeyim yok. Anne, ya, anneler günü yarın, o yüzden aradım seni. Olsun, yarın yine ararım. Ya da arayamam. Bilmiyorum anne, görev falan var belki. Bilmiyorum.
Vallahi çok iyi akıl etmişsin babacığım. Aslında var ya, platin rengine falan boyasan saçlarını süper olur. Hatta ön tarafına meç attırırsın.
Sen bu saçımı boyama meselesiyle niye bu kadar ilgileniyorsun?
Aa, destekliyorum seni işte. Ne var bunda? Hem sen de güzel durursa ben de portakal renginde boyatacağım saçlarımı.
Portakal rengi mi? Sarıya boyattığın yetmiyor, bir de portakal rengine mi boyatacaksın?
Anne seni çok öpüyorum. Anne. Babama onu çok sevdiğimi söyler misin? Elveda anne. Hayır anne, şaka, şaka yapıyorum. Hoşça kal anne.
Tamam. Bu kadar gevezelik yeter, anlaşıldı mı? Oğlum, Berber Kadri'yi odama gönder.
Emredersiniz komutanım.
Şu hale bak. Saçımı istediğim renge boyatamıyorum. İstediğim üniversiteyi yazamıyorum. Sevgilim yok. Ne biçim hayat bu ya?
Ya bak Liz, yani seninle çok fazla tanışmıyoruz ama... Yani ne olur dinle biraz bizi.
Beni çok üzdü. Bir daha konuşmam ben Hamza'yla. Seni sevmiyor ben dedi.
Ya Liz sen de buna inandın mı?
Başka bir kadın var.
Ya sallamış işte. Sen de onun sözüne niye inanıyorsun ki? İşte Hamza, ize, arıza.
Ya başka bir kadın falan yok. Senin anlayacağın no woman. O seni kendinden uzaklaştırmaya çalışıyor. Hamza bu ya.
Bu iyi bir şey. Demek istemiyor beni. Ben de unutacağım Hamza. İstediği olsun.
Bak Liz, ben Hamza'yı tanırım. Hamza seni seviyor. Ama hani işi gücü yok diye, daha askerliğinin bitmesine çok var diye gurur yapıyor işte. Anlasana sen de biraz.
Ben anlamıyor. Ben onu iş diye sevmedi. Ben onu insan diye sevdi. Ama o anlamamış. Beni nasıl bir gör sanmış. Beni çok kırdı. Ben Hamza'yı hep sevecek. Ama artık görmek istemiyor.
Gel.
Kadri Sakaoğlu Adana. Beni emretmişsiniz komutanım.
Kadri, şu saç boyama meselesini konuşacaktım seninle.
Bunun kaşarı biraz fazla kaçmış. Çok kaşar insanın içini bayıyor biliyor musun? Gerçi sucuklu da fena değil ama karışık tost en güzeli ya. Tosun, nerede bu karışık tostlar?
Jumbo. Doğru dürüst ye şunları. Başucuna gelecekler bak.
Gelsinler. Mezarın başına gelsinler de kuşlar didikler.
Yok. Öyle deyip de içimi parçalama şimdi. Hem iki tostun lafı mı olur? <laughs> Nasıl istersen öyle ye. Para da almayacağım senden. Vallahi.
İyi tamam o zaman. Çay, kola, ayran ne varsa sıvı takviyesi yap o zaman masaya kardeşim. Hadi.
Tamam Jumbo'cuğum. Kuru kuru yeme, boğazına durur. Tamam mı canım benim? Hemen getiriyorum.
Of of. İnsanın sevdiğine veda etmesi ne kadar zor iş ula.
Ne yazdın? Oku bakayım.
Sevgili Müjdeciğim, Hasan beni unutmanı istiyorum. Benim askerlik kolay kolay bitmeyecek gibi. Beni bekleyerek kendini ateşe atma. Bana sorarsan Temel öküzüyle evlen derim. <laughs> Öküz dediğime bakma, ağız alışkanlığı. Temel zengin uşaktır. Bir elin hamsiye, bir elin mısır ekmeğine yaşatır seni. <laughs> Yavuklum Cemal. <laughs>
Anam! Ne yaptın sen? Sevdiğin kızı can düşmanın Temel'e mi teslim ediyorsun? Dengesiz.
Can düşmanımdır değil mi? Ulan ne ettim ben? Sevdiğim kızı kendi ellerimle Temel'e verdim. Ne edeceğim ula şimdi?
Affedersin ama sen salak mısın? Ya daha mektubu göndermedin ki daha. Değiştirsin olur biter.
He, buraya dur ula. Ula Temel'in ismini silip başka isim yazayım o zaman.
Tosun Paşam, vakası da hele bir bana.
Buyur kartopu.
Abi şunun şurasında sonuna geldik. Bir günlük ömrüm kaldı. Bilirsin ki klarnetim benim her şeyimdir. Abimin armağanı. Öyle herkese de bırakılmaz şimdi. Adam gibi birine bırakmak lazım. Sen de düzgün adam mı bulacağım be Tosun'um? Alasın bakayım sen de olsun. İyi bak.
Kartopu abi. Bu klarnete gözüm gibi bakacağım. Çaldıkça seni hatırlayacağım.
Ne?
Yani çaldıkça hatırlamasam bile baktıkça seni hatırlayacağım.
Uy, müjdeyi kime vereceğimi buldum.
Müjdezum, Temel öküzünü unut. Temel baba parası yiyen bir züppedur. Esas sağa tosunu öneriyorum.
Bazen çok